Arkadaşlar merhaba. yedinci sınıf matematik kazanım kavrama testi yirmi dördüncü sorularını çözerek devam edeceğiz. Konu çokgenler. Birinci soruyla başlıyoruz. Bir dış açısının ölçüsü kırk derece olan düzgün çokgen kaç kenarlıdır? Arkadaşlar bakın, iç açı dış açı ile ilgili sorular karşılaştığınızda, sorularla karşılaştığınızda her zaman dış açıdan gidin. Çünkü e, yani akılda tutması daha kolay bir yöntem var. E, hani iç açı verilip kenar sayısı sorulduğunda ya da kenar sayısı verilip e, iç açı sorulduğunda her zaman dış açıdan gidin. Çünkü arkadaşlar formülü çok basit. üç yüz altmış bölü e, kenar sayısı açıyı veriyor. Açıya bölerseniz de kenar sayısını bulursunuz. üç yüz altmış bölü kırk dokuz olduğundan kenar sayısı dokuzdur diyebilirsiniz arkadaşlar. İkinci soruyla devam edelim. Bir iç açısının ölçüsü yüz otuz beş derece olan düzgün çokgen kaç kenarlıdır? Biraz önce söylediğim yöntemi unutmayın arkadaşlar. Her zaman dış açıyla yolunuza devam edin. Bir iç açı yüz otuz beş derece ise bir dış açıyı nasıl buluruz arkadaşlar? yüz seksenden çıkardığımızda kırk beş buluruz. Haliyle e, biraz önceki formülü aynen kullanacağız. üç yüz altmışı kırk beşe böldüğümüzde arkadaşlar sekiz kenar sayımız olur. Cevabımız B. Üçüncü soruda devam edelim. Şekildeki A B C D yamuğunda A B D C'ye paralel ve E noktası köşegenlerin kesim noktasıdır. B D C açısı kırk derece ve B E C açısı yetmiş beş derece olduğuna göre C A B kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar bakın, A B C D'nin bir yamuk olduğu söylenmiş, haliyle paralel olan kenarlarında A B ve D C olarak bize vermişler. Şimdi e, sorulan soruda C A B açısı, yani C A B açısı haliyle şurası diyoruz arkadaşlar. Bakın şu açıyı soruyorlar bize. Şu açı soruluyor. Şimdi bakın e, doğrular ve açılarda kullandığımız yöntemlerin aynısını kullanabiliriz arkadaşlar. Farklı yöntemler e, de kullanılabilir ama bakın. Şimdi bakın şurada bir Z var, görüyorsunuz. Bakın şurada bir Z var. Z'nin iç açılar birbirine eşit olduğunda, olduğuna göre paralellik durumunda iç ters açılar dediğimiz. Yani burası kırk ise arkadaşlar haliyle burası da kırk derecedir. Bakın. Yani bunlar iç ters açılar. Ee, aynı bakın şurada var iç ters açılar. Şu açıyla hangisi ters açı arkadaşlar? Bakın şurası iç ters açı. Şu iki açı birbirine eşit. Buradan da gidebilirsiniz. Yani bu tip soruların çözümleri çok farklı yöntemler olabilir arkadaşlar. Biz e, mevcut yöntemle devam edelim. Şimdi burayı kırk bulduk. Burası yetmiş beş ise buranın tamamı yüz seksendi. O zaman buraya yüz beş kalır arkadaşlar. E burası üçgen olduğuna göre yüz beş ile kırkı topladınız. yüz kırk beş. O zaman buraya da otuz beş kalır deriz arkadaşlar. Cevabımız D. Dördüncü soruya devam edelim.
Yukarıda verilen çokgenlerden hangileri düzgün çokgendir? Arkadaşlar bakın, bu kelime önemli. Düzgün çokgen ne demek? Hem bütün açıları birbirine eşit olacak, hem bütün kenar uzunlukları birbirine eşit olacak arkadaşlar. Şimdi eşkenar üçgen biliyorsunuz arkadaşlar, adı üzerinde bütün kenarları eşit olan, iç açılarının her biri altmış derece olan bir üçgen. Bu düzgün bir çokgendir arkadaşlar. Eşkenar dörtgen diyor arkadaşlar. Şimdi eşkenar dörtgen nasıl bir dörtgen? Baklava dediğimiz bir dörtgen. Şimdi evet, kenar uzunlukları bunların hepsinin eşit arkadaşlar. Ama arkadaşlar bakın, onun iç açılarının hepsi birbirine eşit diyemeyiz. Zaten iç açıların hepsi birbirine eşit olsa doksan olması gerekirdi. Çünkü bir dörtgenin, yani eşkenar olmasına gerek yok. Herhangi bir dörtgenin iç açıları toplamı üç yüz altmış olduğundan dört açısı da eşit olsaydı doksan olacaktı. E zaten bu bir kare olurdu. E, şimdiden bu üçe de e, eşittir diyelim. Ama bu bir kare değil, eşkenar dörtgen. O yüzden bu iki açının, yani şuradaki ve buradaki iki açının e, birbirine eşit olduğunu söyleyemeyiz. Toplamlarının, toplamlarının yüz seksen olduğunu söyleyebiliriz paralellikten dolayı. Ve son olarak arkadaşlar dikdörtgen, buna çarpı atalım. Dikdörtgende arkadaşlar, evet, iç açıların her biri doksan olan, iç açıların hepsi birbirine eşit ama kenar uzunlukları birbirine eşit değil arkadaşlar. Sadece karşılıklı kenarlar birbirine eşit. O yüzden buna da düzgün çokgen diyemeyiz. Düzgün çokgenler bir ve üç. A. Beşinci soruyla devam edelim. Evet arkadaşlar, bir düzgün dokuzgen, bir düzgün sekizgen verilmiş ve D R E açısını soruyor. D R E açısı neresi? Şuradan şöyle devam ettiğimizde D R E açımız burası oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar dikkat, bakın P R E F'yi doğrusal olarak düşünmeyin. Ee, sadece bize verilen buranın bir e, sekizgen oldu. Buranın da bir dokuzgen oldu. Ee, bakın tabii yani şu kenar ortak olduğuna göre arkadaşlar bütün kenarlar eşit, düzgün dokuzgen ve düzgün sekizgen diyor. Yani bunların hepsi birbirine eşit. Haliyle bu iki kenar da birbirine eşit. Onu şimdi kullanacağız arkadaşlar. Peki nerede kullanacağız? İlk soruda bahsetmiştim arkadaşlar. Her zaman dış açılardan iç açılara gidin. Hesaplaması daha kolay çünkü. Şimdi düzgün dokuzgen için dış açı için ne söyleriz arkadaşlar? Bir tane dış açı hatta oluşturalım şuraya. Şu açı için ne söyleriz arkadaşlar? üç yüz altmış bölü dokuzdan direkt arkadaşlar en basit yöntem bakın. üç yüz altmışı bölüyoruz sadece kırk. Yani burası kırk derece. Burası kırk derece ise arkadaşlar burası yüz kırk derece olur. Çünkü niye? Burası bir bütünler açı, yüz seksen derecelik bir açı olduğu için.
Peki arkadaşlar sekizgene gelirsek. Sekizgen içinde şurada bir dış açı oluşturalım arkadaşlar. Şurada. Bunun için de söyleriz arkadaşlar. Yine çok basit bir yöntem. İlk soruda bahsettim. Her zaman dış açılardan gidiyoruz. Unutmayın. İç açıları bulmak daha kolay böyle çünkü. Ee, kırk beş diyoruz. O yüzden şurayı sileyim hatta arkadaşlar. Burada yer tutmayalım. Şuraya kırk beş yapalım. O zaman iç açımız da yüz otuz beş derece olur. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi buranın doğrusal olduğunu düşünmeyin. Hata yaparız. O yüzden oradan devam edemeyeceğiz. Ee, şuradan devam edebiliriz bakın arkadaşlar. Burada bir üç yüz altmış derecelik bir açı var. Yani şurası yüz otuz beş derece. Çünkü düzgün sekizgen bütün iç açıları aynı. Burası yüz otuz beş. Burası yüz otuz beş. Yani burası yüz kırk olduğuna göre burası da yüz kırk. O zaman buraya ne kalıyor arkadaşlar? Bunun tamamı üç yüz altmış derece olduğuna göre yüz otuz beş, yüz kırk da iki yüz yetmiş beş. O zaman buraya arkadaşlar seksen beş derece kalıyor. Şimdi arkadaşlar bakın şura, şu üçgene dikkat. Ne demiştik? Şu iki kenar birbirine eşit. İkizkenar yani. Bu iki kenar birbirine eşitse, burası seksen beş ise o zaman bu açıyla bu açının da aynı olması lazım. Burası seksen beş ise yüz seksenden seksen beş çıkardığımızda doksan beş kalır. Bu iki açı birbirine eşit olduğuna göre doksan beş bölü iki de kırk yedi buçuk olduğu için cevabımız A diyoruz. Altıncı soruya devam edelim. Şekildeki A B C D E düzgün beşgen olduğuna göre E C A açısı kaç derecedir? Neresi arkadaşlar E C A açısı? E'den C'ye, C'den de A'ya gittiğimize göre açımız burası. Burası arkadaşlar açımız. Şimdi arkadaşlar bakın düzgün beşgen olduğu söylenmiş. Her zaman olduğu gibi dış açıdan başlayalım. Dış açısı ne kadar düzgün beşgenin? üç yüz altmış bölü beşten yetmiş iki derece. O zaman iç açısı ne kadar arkadaşlar? yüz sekiz derece. Burası yüz sekiz derece. Hepsi yüz sekiz. Şimdi bu iki kenar birbirine eşit olduğuna göre arkadaşlar, bu üçgende iç açılar toplamında yüz seksen olduğuna göre şu iki açıya yetmiş iki derece kalır. yetmiş ikiyi de ikiye bölersek otuz altı kalır arkadaşlar. Buraya otuz altı. E aynı durum bakın burada da var arkadaşlar. Bu iki kenar da birbirine eşit. O zaman bunlar da otuz altı. E bunun tamamı yüz sekizdi arkadaşlar. E burası otuz altı. Burası otuz altı ise topladık yetmiş iki. O zaman buraya da otuz altı kalır deriz arkadaşlar. Cevabımız C. yedinci soruya devam edelim. Şekildeki A B C D E F düzgün altıgen ve K L D E kare olduğuna göre E K F açısı kaç derecedir? Neresi arkadaşlar E K F açısı? E'de başladık, K'ya gittik, F'ye gittik. Orta noktası olduğuna göre bize sorulan açı burası. Burası arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar bakın, düzgün altıgen olduğuna göre bunların hepsi birbirine eşit. Dikkat arkadaşlar, böyle işaretlemeler yapın. Sorunun çözümü sizin için çok kolaylaşır. E bu bir kare olduğuna göre bir kenarı buysa diğer kenarlar da birbirine eşit. Bakın ne oldu arkadaşlar? Burada bir ikizkenar üçgen oluştu. Yani aynı bize sorulan açının aynısı burada da var. Peki soruyu nasıl çözeceğiz? Her zaman söylediğim gibi dış açıdan devam ediyoruz arkadaşlar. Düzgün altıgen olduğuna göre altıgenin dış açısını bulduğumuzda ne olur arkadaşlar? altmış. O zaman iç açısı neymiş arkadaşlar? yüz yirmi. Yani dış açı altmış olduğuna göre yüz seksenden çıkardık. İç açının yüz yirmi derece olduğunu bulduk. E bunun kare olduğu söylenmişti. Burası doksan derece. O zaman buraya ne kaldı arkadaşlar şu açıya? Bu açı otuz derece. Burada bir ikizkenar üçgen oluştuğunu söylemiştik. Tepe açısı otuz sa şu iki açıya yüz elli derece kalıyor. yüz elliyi ikiye böldüğümüzde her bir açının yetmiş beş derece olduğunu bulduk arkadaşlar. sekizinci soruyla devam edelim. Şekildeki A B C D eşkenar dörtgeninde A D B açısı kırk derecedir. D C E noktaları doğrusal olduğuna göre B C E açısı kaç derecedir? Bize sorulan B C E açısı arkadaşlar, yani burası. Şimdi arkadaşlar bakın A B C'den eşkenar dörtgen olduğu verilmiş. Burası önemli. Ne demek? Yani bütün kenarları eşit uzunlukta demek arkadaşlar. Bunların hepsi eşit uzunlukta. Yani şurada bir ikizkenar üçgen oluştu. Bakın burası kırk ise burası da kırktır arkadaşlar. Ee, burası da yüz seksen eksi iki tane kırktan yüz olur arkadaşlar. Yani bu iki açının toplamı seksen olduğu için o açıya yüz derece kalır. Ee, bakın arkadaşlar, e, yani direkt karşılıklı açıların aynı olduğu ile ilgili bilgiyi kullanabilirsiniz. Direkt buraya yüz diyebilirsiniz ama zaten aynı üçgenler var burada bakın. E, hatta şuradan da gidebilirsiniz. Yani bu bir eşkenar dörtgen olduğuna göre karşılıklı kenarlar da birbirine paralel olduğuna göre burada bir Z var. Yani haliyle burası kırk derece ise burası da kırk derecedir. E burası ikizkenar üçgendi. Burası kırk ise burası da kırktır. Buradan da yüzü bulabilirsiniz arkadaşlar ama karşılıklı açılar zaten birbiriyle eşittir. E, bilgisini de kullanabilirsiniz. E burası yüz ise bunun tamamı yüz seksen olduğuna göre burası da seksendir deriz arkadaşlar. Sonraki soruya devam edelim. Şekilde A B C D paralel kenar, A B C açısı yüz on derece ve D E C açısı elli derece olduğuna göre D C E açısı kaç derecedir? Yani D C E bize sorulan açı burası arkadaşlar. Şurası. Peki burayı nasıl bulacağız arkadaşlar? Bakın paralel kenar olduğu söylenmiş A B C'den.
O zaman bu kenarla bu kenar birbirine paralelse, e paralel kenarda bu açıların toplamı yüz seksen ettiği için arkadaşlar ne söyleriz? Burası yüz on ise yüz seksen eksi yüz ondan burası yetmiştir. Benzer şekilde bakın burasıyla da burası paralel olduğuna göre, yani bu açıyla da bu açının toplamı yüz seksen olduğuna göre bu açı yüz on derecedir deriz. Yani bu genelde şu bilgi zaten veriliyor arkadaşlar kitaplarda. Ee, yani karşılıklı açılar paralel kenarda birbirinin aynısıdır diye. Yani burası yetmiş ise burası da yetmiş mesela. Ama biz hiç o bilgiyi kullanmadan kendimiz zaten ispat ettik bu durumu. E şimdi bu üçgene gelirsek arkadaşlar burası yüz on, burası elli, toplamı yüz altmış. O zaman buraya ne kaldı? yirmi. Cevabımız A. onuncu soruya devam edelim. Şekildeki A B C D dikdörtgeninde A B D açısı otuz derece ve E A B açısı elli derecedir. A E D B'ye eşit olduğuna göre A E C kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar A B C D'nin bir dikdörtgen olduğu söylenmiş. A E de D B'ye eşit. Yani şurasıyla şuranın birbirine eşit olduğu söylenmiş. Şimdi şunu diyebilirsiniz arkadaşlar. Bu ikisi birbirini kesiyor. Biz bunu nerede kullanacağız? Şurada kullanacağız arkadaşlar. Bakın D B bu dikdörtgenin nesi? Köşegeni. E ben aynı köşegenden bir tane daha çizsem. Şöyle bu tarafta bu sefer yani A C arasına. O zaman ne söylerim arkadaşlar? A E ile burasıyla burası da birbirine eşittir. Yani A E ile A C birbirine eşitse şu açılar birbirine eşittir derim arkadaşlar. Şunların içini dolduralım. Şuraları birbirine eşittir deriz. Çünkü arkadaşlar bakın şunu kullandık. Dikkat. A E ile D B eşit olduğu için, yani burasıyla şu kenar birbirine eşit olduğu için E dikdörtgende şu kenarla şu kenar birbirine eşit olduğuna göre bu iki kenar, yani şu kenarla şu kenar birbirine eşittir deyip bu iki açının eşitliğini bulduk. Şimdi arkadaşlar bir bilgi daha kullanacağız. E şimdi dikdörtgende şunların birbirine eşit olduğunu biliyoruz. Yani köşegenlerin orta noktasının köşegenlere olan uzaklıklarının eşit olduğunu biliyoruz. O zaman burası otuz derece ise arkadaşlar burada bir ikizkenar üçgen oluştuğundan burası otuz derecedir. E bunun tamamının elli olduğu bize verilmiş. O zaman buraya ne kaldı? yirmi. Peki şu üçgene geldiğimizde burası yirmi ise şu iki açıya ne kaldı? yüz altmış. ikiye böldük. O zaman cevabımız seksen oldu. Sonraki soruya devam edelim. Şekildeki A B C D paralel kenarında E F D C'ye dik ve A E doğru parçası A açısının açıortayıdır. D C B açısı seksen derece olduğuna göre A E F kaç derecedir? Bize sorulan açı arkadaşlar A E F dediğimiz şu açı. Şu açı.
Peki nasıl bulacağız arkadaşlar? Bakın. Şimdi dediğim gibi yani ezber bilgi tabii. Bu ikisinin birbirine eşit olduğunu kullanabilirsiniz. Hatırlamadığınızda şuradan gideceksiniz arkadaşlar. A B C'lerin bir paralel kenar olduğu söylenmiş. Yani bu kenar bu kenara paralelse burası seksen ise arkadaşlar haliyle bu iki açının toplamı yüz seksen olduğundan burasına yüz deriz. E benzer şekilde buralar birbirine paralelse burası yüz ise bu iki açının toplamının da seksen olması lazım. Çünkü bunların da toplamları yüz seksen. E bunlar toplamı seksen ise bunların her biri kırk derecedir arkadaşlar. Şimdi e, hem doğrular açılardaki sorular, doğrular ve açılar testindeki sorularda da kullandığımız yöntemi burada da kullanabiliriz arkadaşlar. Bakın şimdi D C'nin A B'ye paralel olduğunu biliyoruz. E noktasından geçen ve bu paralel kenarın D C ve A B kenarına paralel bir e, doğru da çizersek arkadaşlar. Bakın burada bir e, Z oluştu. Burası doksan derece ise burası da doksan derece. Aynı Z bakın burada da oluştu. İç ters açılar. Burası kırk derece ise burası da kırk derece. O zaman bu ikisinin toplamı olan yüz otuz bizim cevabımız olur arkadaşlar. Son soruyla devam edelim. Şekildeki A B C D yamuğunda D C A B'ye paraleldir. D C eşittir C B. D C B açısı yüz derece ve D A B açısı otuz beş derece olduğuna göre A D B kaç derecedir? Şimdi bize sorulan A D B neresi arkadaşlar? Şu açı. Bize sorulan şurası. Şunun içini boyayalım. Burayı soruyor. Başka ne verilmiş? D C'nin C B'ye eşit olduğu söylenmiş. Şurasıyla şurası birbirine eşit. A B C'den yamuk olduğu söylenmiş. D C paralel A B'ye. Yani şu kenarla şu kenar birbirine paralel. Peki arkadaşlar şuradan başlayalım. Şimdi bu ikisi, e, bu iki kenar birbirine eşit olduğuna göre bu üçgende şu iki açı birbirine eşittir. E burası yüz derece olduğuna göre buralara kırkar derece kalır arkadaşlar. Çünkü yüz seksen eksi yüz eşittir seksendir. ikiye böldük, kırk kaldı. E şimdi paralelliği kullanalım arkadaşlar. Bakın şöyle uzatayım arkadaşlar. Bakın şuradaki Z'yi görelim. Bakın şurada bir Z var. Görüyorsunuz. O zaman burası otuz beş ise burası da otuz beştir iç ters açılardan. Bunun tamamı yüz seksen olduğuna göre burası otuz beş, burası kırk olduğuna göre arkadaşlar toplamları yetmiş beş, yüz seksenden çıkarırsam buraya ne kalır? yüz beş kalır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu testteki soruların çözümlerini tamamlamış olduk. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere.